Tokat'ta bir eve girerek 800 bin TL'lik ziynet eşyası çalan 4 şüpheliden ikisi Kayseri'de, ikisi ise Ankara'da yakalandı. Tutuklanan kadın zanlılardan birinin adliyeye kucağındaki bebeğiyle girip cezaevine bebeğiyle gitmesi dikkat çekti. Kent merkezi Perakende mahallesinde bir eve girerek yaklaşık 800 bin TL değerinde ziynet eşyası çalan hırsızlar önce kayıplara karıştı. Olayın ardından Tokat İl Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Büro Amirliği ekipleri hırsızlığın gerçekleştiği bölgede geniş çaplı inceleme başlattı. Güvenlik kameralarını mercek altına alan ekipler olayla bağlantılı olduğu tespit edilen 3 kadın ve 1 erkek ve kullandıkları otomobili belirledi. Yapılan çalışmalar sonucunda şüphelilerin Kayseri'den geldikleri tespit edildi. Zanlılardan SE ve BY, Kayseri'nin Sarıoğlan ilçesinde bir otomobil içerisinde çalınan ziynet eşyaları ile AT ve SÇ ise Ankara'da yakalanarak gözaltına alındı. Tokat'a getirilen şüpheliler emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. SE ve BY çıkarıldıkları hakimlikçe tutuklanarak cezaevine gönderilirken AT ve SÇ yurt dışına çıkma yasağı ve adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Tutuklanan kadın zanlılardan birinin kucağında bebek bulunması dikkat çekti.